Merhaba dostlar, hoşgeldiniz. Umarım iyisinizdir. Bu videoda sizlere fizyognomi ilminden ve bu ilim hakkında oldukça fazla tespitte bulunmuş olan Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri'nin tespitlerinden bahsetmek istiyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim. Evet, öncelikle fizyognomi nedir? Fizyognomi aslında en temel anlamıyla insanın dış görünüşüyle yapılan bir karakter analizidir. Bu öğretiyi veya bu ilmi bilen bir insan, karşısındaki insanın burun yapısıyla veya boyunun uzunluğuyla alakalı olarak onun karakteriyle alakalı tahminler yürütebilir. Antik Yunan'dan beri insanlar bu öğreti hakkında araştırmalar yapmış ve insanların karakterleri hakkında çıkarımlarda bulunmaya çalışmışlardır. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri ise Marifetname adlı eserinde fizyognomi ilmi üzerinde oldukça durmuş, oldukça çıkarım yapmış ve bunları basit bir şekilde kağıda dökmüştür. Şimdi ise bu tespitlerle sizi baş başa bırakıyorum. İyi seyirler. Boyu uzun olanların kalbi saf ve temiz olur. Kısa boylu olanların hileleri, aldatmaları çoktur. Orta boylu olanlar akıllı ve hoş huylu olurlar. Saçları sert olan kimse akılla atılganlığı bulur. Saçları yumuşak olan saf ve utanması az olur. Saçı sarı olanın işi kibirlenme ve kızgınlıktır. Siyah saçlı olan sabırlıdır. Kumral saç güzeldir. Sahibi bedelsizdir. Saçı az olan lütufkar, anlayışlı ve nazik olur. Başı küçük olanın aklı azdır. Gizli şeyin varsa ona söyleme. Başının tepesi yassı olan keder çekmez. Başının derisi ince olan hayır yapar, zarar vermez. Kel adama yaklaşma, kötü huylu olur, ondan sakın. Alnı dar olanın içi de dar, sıkıntılı olur. Alnı yumru olan çirkin ve kalın kafalı olur. Alnı enli olan kötü huylu olur. Çünkü hastadır. Alnı normal olanı emin bil. Alnı buruşuksuz olan şüphesiz tembel olur. Alnı uzun olan anlayışlı, az ise cömert olur. Kaşlarının arası buruşuk olan üzüntü yükünü taşır. Kulağı çok büyük olan bilgisiz ve tembel olur. Küçük kulaklı, eğri, orta yani normal olan kulaklı doğru olur. Kaşının ucu ince olanın işi gücü fitnedir. Kaşının kılları çok olanın üzüntüleri de çok olur. Kaşı açık olan doğrudur. Çatma olan eğridir. İnce kaşlı güzel olur. Uzunu ise kibirli olmanın delilidir. Kaşı yay gibi olan her zaman güzel olur. Göz çukuru az olursa o kibirli olmaya delildir. Siyah gözlüler itaatli, kızıl gözlüler cesur olurlar.
Gök gözlü olan zeki, ela gözlü olan edepli, terbiyeli olur. Küçük gözlü hafif, büyük gözlü zarif, narin olur. Gözü yumru olan kıskanç, orta olan ise dost olur. Gözü şaşı adama bakma, çünkü o sana eğri bakar. Güleç gözlü olan güzeldir, kirpiği sık olan bedelsizdir. Büyük yüzlü olan illetlidir, küçük yüz kibirlenmeye delildir. İnce yüzlü sevimli, kalın yüzlü sevimsiz olur. Uzun yüzlü olanlar yalancı olurlar. Ekşi yüzlü, somurtkan olanların sözlerinin çoğu acı olur. Yuvarlak yüzlüler aydan daha nurlu olur. Böyleleri çok güleç olur. Onu gören muradını alır. Benzi kızıl olan terbiyeli, esmer olan da zeki olur. Benzi sarı olan illetli, siyah çalan da tevekküllü olur. Burnu uzun olanın idrakı yani anlayışı az olur. Kısa burunlu olanlar fazla korkak olur. Burnu ucu top olan neşeli olur. Burun ucu ağzına yakın olan adamdan sakın. Burun delikleri geniş olanın içi kibir ve kıskançlıkla doludur. Burnu eğri olan kimsenin düşüncesi işi başarıya ulaştırmaktır. Küçük ağızlı olanlar hem güzel hem korkaktırlar. Büyük ağızlılar cesur, eğri ağızlı kötü olur. Genizden söylenen sözler kibirlenmeden olsa gerek. İnce sesli erkeklerin işi kadına şehvet duymaktır. Erkek sesli kadınların çoğu yalan söyler. Çabuk konuşan ince ve anlayışlıdır. Kaba sesli olanın gayreti ve yardımseverliği fazladır. Çatal sesli olan halktan kötülük geleceğini sanır. Yüzü güleç, sözü tatlı olan insan azizdir, sevilir. İnce ve kırmızı dudaklı kimse söyleneni iyi anlar. Bil ki kalın dudaklarının kızgınlığı ağırdır. İri dişliler çok defa yaman işler yapar. Normal dişi olanların işi hoş ve doğrudur. Kokusu hoş olanın huyu da güzeldir, hoştur. Çene kemiği ince olanın aklı da hafif olur. Enli çenenin sahibi kaba olur. Çenesi normal olan akıllı ve güzel olur. Sık sakallı kişi kabadır. Sohbetini de uzatır. Siyah ve az sakallı olmak zekaya delildir. Hiç kılı olmayan köse adamın hilesi çok olur. Kafası enli olan ahmaklık illetine tutuktur. Boynu çok uzun olanın olgunluğu az olur. Boynu ince olan cahil olur. Boynu kalın olan gece gündüz yiyici yani obur olur. Boynu kısa olanın hilesi çok olur. Boynu normal olanın işi iyilik yapmaktır. Her uzuvu normal olan şüphesiz ki güzel olur. Arkadaşlar, Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri'nin fizyognomi hakkındaki tespitleri özetle bu şekildeydi. Ama daha kapsamlı bilgi için Marifetname eserini okuyabilir ve bu konu hakkında daha fazla bilgi edinebilirsiniz. Bu arada fizyognomi sadece Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri tarafından değil, Doğu'da ve Batı'da birçok insan tarafından incelenmiş, araştırılmış ve ortaya eserler koyulmuş bir öğretidir. Merak ediyorsanız daha fazla araştırmanızı yapmanızı tavsiye ederim. Ve ileride eğer fizyognomiye yine değinmemi isterseniz bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Yeni bir video yaparız bu konu hakkında.
Son olarak belirtmek istediğim bir şey var. Az önce duyduğunuz bilgiler kesin yargı içermemektedir. Kesinlikle arada sırada yanılma payı olacaktır arkadaşlar. Bu yüzden insanları burun şekliyle veya çene yapısıyla yargılamayın. Şimdilik anlatmak istediklerim bu kadardı. Umarım kendimi iyi ifade edebilmişimdir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Eğer gelecekteki videolarımdan haberdar olmak isterseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.